Selam dostlar, Köy Defteri kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok şükür bizler iyiyiz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün bahçemizi bir turlayacağız. Biraz da yumurta toplayacağız. Çileklerimize bakacağız. Seramıza kontrol edeceğiz. Böyle bir video yapacağız arkadaşlar. Devamlı tavuk videosu atmak istemiyorum. Çünkü tavuk kanalı değiliz. Köy kanalıyız. Hem sizi sıkmak istemiyoruz. Evet kızlar, günaydın. Nasılsınız? <laughs> Fatoş. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Fatoş. <laughs> Fatoş bu, Fatoş. Bu Fatoş arkadaşlar. <laughs> Bu tepemize çıkıyor. Bu bayağı alıştı bize arkadaşlar. Tepemizden inmiyor. <laughs> Dün gece de kırağı düşmüş arkadaşlar. Şuralar bembeyaz. Hafiften buz tutmuş. Evet, buraya da kar gelmesi yakındır. Bu ay sonu kar bekliyoruz inşallah. Evet kızlar. Yüreğim sızlar. Yumurta var mı yumurta? Evet arkadaşlar, şimdi çileklerimize bakalım. Ne durumda çileklerimiz? En son köklendirme ilacı atmıştık. Şimdi çileklerimize bakalım. Maşallah diyelim. Bereketimiz kaçmasın. Evet. Maşallah arkadaşlar. Evet, çileklerimiz gelişiyor. Havalar soğuk olmasına rağmen gerekli ilaçlandırmayı, gübrelemeyi yaptığımız için çileklerimize de iyi bakıyoruz. Bunlar da benim peşimden ayrılmıyor. <laughs> Kızlar, gidin Kamil'in yanına gidin. Bak Kamil orada. Hadi bakalım. <laughs> Evet, şöyle bir bahçemizi gezelim arkadaşlar. Yerler ıslak. Kırağı erimiş. Bize destek veren dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsiz. Videolarımıza da yorum atarsanız, beğeni atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Kanalımız biraz yavaş büyüyor fakat olsun, sıkıntı yok. Doğal bir şekilde kanalımız büyüyor. Günden güne kanalımız gelişiyor. Biz de kendimizi geliştiriyoruz arkadaşlar. Herhangi bir kusurumuz olursa affola. Burada yumurta var mı? Buraya yumurtlamamış. Şimdi seramıza bakalım. Maşallah maşallah. Seramız da coşmuş arkadaşlar. Rokalar uçmuş. Seramızın son durumu arkadaşlar. Maşallah demeyi unutmayalım. Evet, rokalarımız.
Biraz sık olmuş ama olsun. Gelişmeye devam ediyor. Bunları bir hafta sonra artık yemeye başlarız en geç. Evet, marullarımız. Marullarımız da sıkı olmuş. Aralarında maydanozlar da var. Maydanoz tohumlarıyla karışık gitmiş bu da. Marullarımız da gelişiyor. Buradan tavuklarımıza da yiyecek çıkaracağız. Evet, ıspanaklarımız. Ispanaklarımız da gelişmeye devam ediyor. Evet, marullar sık olduğu için birazını buralara seyrelttik arkadaşlar. Şuralarda seyrelttik. Buradaki çileklerimiz biraz daha gelişmiş. Seramızın son durumu arkadaşlar bu şekilde. Birkaç gündür de göstermiyorduk serayı. Şimdi göstermiş olduk. Biraz da havalandırıyorum. Evet, bir kapısı biraz açık kalsın. Havalandırayım içerisini. İçerisi mis gibi kokuyor arkadaşlar. Civcivi olan anne tavuğumuz da artık dışarıya çıkmaya başladı. Önceden telli alanı geçmiyordu. <laughs> Evimizin önünde kedimiz çok var. Annesi civcivi koruyor. Bazen kediler civcive saldırmak istiyor ama annesi yaklaştırmıyor. Sen ne yapıyorsun orada? Çık oradan. Çık. Vallahi seraya tavuk girmiş ama Allah'tan. Evet. Şurada birkaç tane <laughs> marul yemiş. Marul yemiş birkaç tane. Evet, şurada. Neyse, afiyet olsun artık, yapacak bir şey yok. Kapıyı açtım havalansın diye, hemen bir tavuk girmiş içeri arkadaşlar. Şuraya 2-3 tane tavuk salsak yarım saatte hepsini temizlerler. Kapıyı kapatayım. Ne olur ne olmaz. Yesinler fakat hepsini yemesinler. Biz size vereceğiz. Veriyoruz da zaten. Fındık. Şimdi yumurtalarımıza bakalım. Yumurtalar ne durumda? Havalar soğumasına rağmen yumurta verimi düşmedi. İnşallah da düşmez. Dün yine pekmezli su verdik. Vitaminli su da veriyoruz. Takviye amaçlı. Ayrıyetten yemlerine pul biber atıyoruz. Acı. Aşırıya kaçmamak şartıyla pul biber atıyoruz. O da içleri ısınsın diye, üşümesinler diye. Normalde tavuklar üşümez ama hem yumurtlamaları açısından destekleyici oluyor. Evet, burada da. Evet, buradan başlıyoruz. <laughs> Burada bir tane yumurtla var. Şu an sıcak. Yeni yumurtlamış.
Buraya da yeni alıştılar. Buraya çuval koymuştuk arkadaşlar. Bunun içinde gübre var. Büyük ihtimal gübre sıcak olduğu için burayı sıcak belliyorlar. Ondan buraya yumurtluyorlar. Evet, şuradan bir kova alalım. Yumurtalara bakalım. Evet, suyun içine de soğanlı sarımsaklı su karışımı yaptık. Daha faydalı oluyormuş. Yorumlarda da bir arkadaşımız belirtmişti. Sağ olsun, teşekkür ediyoruz. Bakalım, buraya da folluk yapmıştık arkadaşlar. Önceki videolarımızda izleyebilirsiniz. Oraya yumurtlamamışlar, girmemişler. Evet, şuradan başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şu saatte. Evet, 1 2 3 4 5 6 6. Burayı da çok aydınlık tutmuyoruz arkadaşlar. Şuraya naylon yapıştırdım. Hem hava girmesin diye hem ışık loş olsun diye. 6 7 8. Şöyle koyalım. Allah, biri çatladı. Neyse olsun. 8. Şurada var. 9. Çatlak olanı biz yeriz. 10, 11. Maşallah. 12. Evet, 12 saat şu an 11.30 arkadaşlar. 12 tane yumurta var. Allah bereket versin. Şükrediyoruz. Buna da şükür. 23 tavuktan 12 yumurta. Bir tanesi çatladı. <laughs> 23 tavuk dedim çünkü 25 tavuk vardı arkadaşlar. Maalesef bir tane tavuğumuzu kaybettik. O hastalandı, öldü. Bir tavuğumuz da hasta şu an hala. O iyileşmedi. Ona da tedavisine devam ediyoruz. 25 tavuk vardı. 23 tavuk var. Bir tane anne tavuğumuz var. Onu da saymıyoruz. Onun da civcivi olduğu için o da yumurtlamıyor zaten. Bir de horozumuz var. 23 tavuktan 12 yumurta arkadaşlar. Bakalım bugün belki bir iki tane daha çıkabilir. Annem de yukarıdan lahana yaprakları falan atmış. Kızlar, yumurta var mı başka? Sakladığınız bir yer var mı? Geçen zulayı patlattık, haberiniz olsun. <laughs> Geçen zulanızı patlattık kızlar. Gördünüz mü, haberiniz olsun. Oraya bakalım mı bir daha?
Evet, oraya da bakalım arkadaşlar, yumurta var mı? Geçen videomuzda izlediyseniz oradan da bayağı bir yumurta çıkardık. 23-24 tane yumurta çıktı oradan. Otların altına yumurtlamışlar. Bir tane zulamız vardı, onun yerini biliyorduk. Oraya da yumurtlamıyorlar artık. Şimdi içerideki çuvalın üzerine yumurtluyorlar. Dışarıda orası soğuk diye herhalde. Şimdi otların oraya bakalım arkadaşlar. Allah, evet. Burada var mı? Yok, yapmamışlar. Niye yapmamışlar acaba? Hava soğuk diye mi? Burada var mı? Burada da yok. Yalnız güzel yuva yapmışlar buraya. Otlar da sıcak tutar orada. Kızlar buraya mı geliyorsunuz? Gelin bakalım. <laughs> Beni takip ediyorlar bunlar. Bana da alıştılar iyice. Evet, geçen gün de YouTube'dan bir şey öğrendim arkadaşlar. Yumurtayı devamlı bir kişinin toplaması daha iyiymiş. Devamlı o kişi toplayınca yumurta veriminde düşüş olmuyormuş. Bilmiyorum ne kadar doğru. Sizin de fikirleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Yabancı kişi girdiğinde yumurta verimi düşüyormuş. Bilmiyorum, denemedik ama devamlı ben topluyorum. Eşim çok nadir. Belki bir iki kere toplamıştır tavukları aldığımızdan bu yana. Yani genelde ben topluyorum yumurtaları. Bu yumurtalardan oğlumuza da yediriyoruz. Doğal köy yumurtası arkadaşlar. Bakkaldan yumurta almıyoruz. Bakkal yumurtasını sevmiyorum. Yiyemiyorum yani. Bir değişik bir koku, tat oluyor. Midemi bulandırıyor. Şimdi o yumurtaları kötülemek istemiyorum ama gerçekte bu arkadaşlar yani. Bunu inkar edemeyiz. Yumurta siparişlerimiz var arkadaşlar. Onları da yetiştirmeye çalışıyoruz. En sonki zulayı patlatmıştık oradan. Bayağı bir yumurta çıkmıştı. Orada bayağı bir sevinmiştik. Onları gönderdik. Fakat yeni siparişler geldi. Onları da göndermemiz gerekiyor. Müşterilerimiz bekliyor. Onlar da sağ olsunlar bekliyorlar yani. Beklettin almam demiyorlar. Alıyorlar yumurtayı. Rabbim zorda olanların yardımcısı olsun. Darda sıkıntıda olanların yardımcısı olsun. Ve Allah herkesin gönlüne göre versin. Anne tavuğumuz orada yavrusuyla beraber eşeleniyor, bir şeyler yapıyor. Bir bakalım. Çok korkuyor ama biraz yaklaşayım.
Civcivimiz de büyümeye devam ediyor. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Şu an çok sağlıklı, çok hareketli. Büyük ihtimal horoz, bakalım. Zaman neyi gösterecek? Şurada da yaprakları temizledim arkadaşlar. Şuraya topladım. Bunlar da ıslak olduğu için yakmadım onları. Yakamadım daha doğrusu. Fatoş, <laughs> sen niye koşturuyorsun Fatoş? <laughs> Fatoş. Sen ne yapıyorsun sen? Sen niye koşturuyorsun sen? <laughs> Arkadaşlar, diğer videolarımızı izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyoruz. Bir önceki videomuzda da ayva reçeli yaptık. Onu da şu yukarıdaki yazıdan izleyebilirsiniz. Destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza yorum atıp beğeni atarsanız çok seviniriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.